Evet kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar çok şey geliyor. Hocam diyorlar videoları kısa yap, bilmem ne yap. Arkadaşlar ben kısa yapmaya çalışmıyor muyum? Ben elimden geldiğince kısa yapmaya çalışıyorum ama <clears throat> mevzu derin. Ne yapabilirim en fazla? İnsafınıza bırakıyorum. İnşallah yanlış anlamazsınız. Şimdi hızlı bir tur şeklinde yapacağım arkadaşlar. Kaçırmayın. Alex de Souza'dan Jose Mourinho'ya yanıt. Antalyaspor Teknik Direktör görevini sürdüren Alex de Souza Fenerbahçe Teknik Direktör Jose Mourinho'nun kendisi hakkındaki sözlerine yanıt verdi diye giriş yapacağım. Hocam bize ne Alex'ten, bize ne Jose Mourinho'ya verdiği yanıttan. Hani inşallah bir gün Fenerbahçe teknik direktör olur diyor. Teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sunarım. Kendisi son yılların farklı ülkelerde şampiyon olmuş büyük bir ismi ve şu anda Fenerbahçe'ye hizmet ediyor. Düşünceleri güzel, teşekkür ediyorum diyor. <clears throat> Bu kadar basit. Bartuğ Elmaz'ın yeni takımı belli oldu. Son dakika transfer gerçekleşti. Son dakika şok şok şok. Evet, yanlış duymadınız. Burada transferin gerçekleştiğinden bahsediyor. Hocam öyle bir şey olamaz ya. Transfer transfer gerçekleşemez, öyle bir dünya yok. Gerçekleşmiş. Hani haber bu şekilde. Ne diyor haberde? Fenerbahçe'de Bartuğ Elmaz'ın Süper Lig ekiplerinden birine kiralanacağı öğrenildi diyor. diyor. İyi doların, iyi dolar dediğine göre Samsunspor. Şaka şaka Sivasspor. Bartuğ Elmaz Sivasspor'a kiralanıyor demiş. Ocak ayına yaklaşmasına birlikte ara transfer dönemi. Hatırlıyor musunuz? Sizlere duyumunu vermiştim. Sivasspor yalvarıyor. Kasımpaşa yalvarıyor. Ya bize verin, biz her maç oynatacağız. Bodrumspor yalvarıyor. Bize verin, biz her maç oynatacağız diyor yirmi bir yaşındaki ön liberoyu. Piyasa değeri bir buçuk milyon euro. üç maçta kırk altı dakika süre aldı diyor. Daha fazla aldı. <clears throat> Geçenlerde yine oynadı etti. Ee, hazırlık maçında falan da gördük. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Ve kaliteli bir isim arkadaşlar. Bartuğ Elmaz. Ben bu transferin gerçekleşeceğine, yüzde yüz gerçekleşeceğine inanıyorum. Aa, Sivasspor olmaz, başka takım olur. Ama bir ihtimal hariç İsmail Yüksek ihtimali. Arkadaşlar İsmail Yüksek gidebilir. Hem de çok ciddi bir paraya gidebilir. Hocam nasıl olacak? İtalyanlar İsmail Yüksek'in peşindeler. İlgi mektubu var. Bilgi mektubu var. Silgi mektubu var. Neler var neler var. Aşk mektubu var. İsmail seni çok seviyorum. Ne olur geri dön. Dön artık İsmail Tülay falan diye değil tabii ki de. İsmail Yüksek'e İtalyan kulübü Bologna, yani Bologna, Bologna talip oldu diyor. yirmi beş yaşındaki oyuncu için on beş maça çıktı. Gol ya da asist üretmedi. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Arkadaşlar İsmail Yüksek'i özellikle söylüyorum. Atletico Madrid teknik direktörü Simeone aşırı beğeniyor. Bir.
Bayer Leverkusen'in teknik direktörü, o meşhur kişi İsmail Yüksek'i iki senedir istiyor. iki ve şöyle bir cümle kuruyor. Ben buradan Real Madrid'e gideceğim. Seni Real Madrid'e aldıracağım diye. Ben Fenerbahçe'nin yerinde olsam İsmail Yüksek'i ikinci devre ya oynama garantisiyle kütür kütür bir takıma kiralarım <clears throat> ya da bir sonraki satışından ciddi pay maddesiyle satarım. Çünkü İsmail yedekte durdukça değeri düşecek, kalitesi düşecek. Ama aynı İsmail Yüksek oynarsa kalitesi de artar, parası da artar, fiyatı da artar. Ben dostane söyleyeyim de dost olanlar lafımı alsın, dost olmayanlar kendi bilir ama Napoli'ye dikkat edin. Ali Koç yedi milyon euro teklif etti. Gent on beş dedi. Archie Brown. Boşuna tıklama sayfası gibi olduk. Oosterwolde sakat. Fenerbahçe sol bek arayışında. Gent'ten Archie Brown. Ocak ayı için Fenerbahçe istiyor. Onlar da now now diyor. Sonra Fenerbahçe diyor ki niye now now diyorsun? Bize güzel bir fiyata satsana diyor. Onlar yine now now diyor. Sözleşmesi de iki bin yirmi yedi yılında bitiyor. <coughs> Kusura bakmayın, bir öksürüğüm var ama ben Fenerbahçe sol bek beklemiyorum. <clears throat> Herhalde öksürüğümün sebebi o. Ben Fenerbahçe'ye sol bek beklemiyorum. Ben bir de böyle anlatınca diyorlar ki hocam her gün her gün aynı mevzular. Bıktık diyorlar. Ben de bıktım. Ben çok keyifle mi anlatıyorum? Her gün her gün Archie Brown geliyor mu? Gelmiyor. Bugün de mi gelmiyor? Bugün de gelmiyor. Yarın gelir mi? Bilmiyorum. Yarın gelecekse hocam bak ona göre video izleyin. Arkadaşlar bunlar günlük sıcak veriler. on beş T L verip üye olup duyumları anlık alabilirsiniz. Sıkıntı değil. Ben burada bir edepsizlik, ahlaksızlık yapma peşinde değilim. Yanlış anlamayın. on beş liranıza da muhtaç değilim. Allah muhtaç etmesin. Ama <clears throat> ya bazı şeyleri açık konuşamıyorum. Üye olursanız anlarsınız. Olmazsanız da siz bilirsiniz. Tadic'e teklif var. Zam yok. otuz altı yaşındaki Dusan Tadic dört milyon eurodan iki yıllık yeni sözleşme teklif etti. Hayır. üç milyon eurodan iki yıllık sözleşme teklif etti. Yıllık banko parası dört nokta iki idi. üçe düşürüp iki yıllık sözleşme teklif ettik. Tadic de kabul etti. Hadi. Hadi kim yok diyorsa Hodri meydan, Tadic de uzatmayı kabul etti. Sonra caymazsa vazgeçmese kabul etti. İrfan Can Kahveci, Osayi Samuel Fenerbahçe teması halinde. Hayır. Fenerbahçe Osayi ile İrfan'la temas halinde değil. Fenerbahçe o şeyle ee, <clears throat> İrfan Can Kahveci ile prensip anlaşmasına vardı. Hatta Yağız Sabuncuoğlu da belirtmiş. Ben de söyledim. Çok da söyledim. Şimdi Yağız Sabuncuoğlu söyleyince ha hocam uzatmak için anlaşmışız diyeceksiniz. Hayırlı olsun. Ne diyeyim? Tadic uzatacak arkadaşlar. Yani genç futbolculara örnek oluyor. Ajax iki yıl için geri çağırıyor. Fenerbahçe devre arasında ya beş milyon euroluk teklif aldık biz. Suudiler peşinde. Suriler değil lan. Suudiler. Suudiler. E, Türkiye cennet. E, biz nargile içiyor. Nargile çok güzel değil. Onlar da şey, Suudi, Suudi Arabistan kulüpleri. Hani Vettit ve Ledistiriler var ya onlar. Biz gönderme niyetinde değiliz Tadic'i. Tadic gitme niyetinde değil. Uzatacak. İşi bittiği zaman da yani futbolu bitirmek istediğinde, futbol kariyerini sonlandırmak istediğinde de teknik heyette görev alacak arkadaşlar. Bizim planlamamız uzun soluklu. Ancak Türkiye'de hiçbir şey uzun soluklu olmaz. Bir bakarsın dolar dört yüz lira olur. Bir bakarsın euro beş liraya düşer. Lan senin he, sana mı kaldık lan da diyebilirsin. Almanya bizi kıskanıyor da diyebilirsin. Başka bir şey de olabilir. <clears throat> Yani her an her türlü gelişme olabilir. Burası Turkey. Burası Türkiye. Burada her şey olabilir. <coughs> Kusura bakmayın ya, öksürük tutuyor birdenbire. Ama burada her türlü gelişmeye hazır olun. Fakat Mustafa Hocam duyumlarını bize aktar. Doğru ya da yanlış. Sen aldığın duyumları aktarmakla yükümlüsün. Bizler de dinlemekle, beğenmekle, beğeni atmakla yükümlüyüz diyorsanız <clears throat> durumlar bunlar, duyumlar bunlar. Sıradaki Fenerbahçe'nin Talisca formülü denge. Ne dengesi? Takım içindeki ücret dengesini bozmamak adına Anderson Talisca transferinde çeşitli formüller üstünde duruyormuş Fenerbahçe. Yok ya. Kumpas lan bu. As Başkan Acun Ilıcalı Brezilyalı yıldızın menajeri ve kulübüyle sürdürdüğü görüşmelerde önemli mesafe kat etti. Yıllık on iki milyon euro kazanıyor. Bir kere Talisca e, nerede oynasın ya? İsviçre'de oynasın. Ne kadar alabilir yıllık? dört. Hani İsviçre'nin en baba takımında oynasa, Milka gofretlerle falan büyüse etse dört milyon euro yıllık ücret alır. Hani aksini söylüyorsanız tabii ki de saygım var. dört milyon euro alır, alıyor diyelim. İsviçre'den birdenbire Al Nassr teklifte bulundu. Talisca ne der? Ulan benim burada şartlarım iyi. Alplerin eteğinde yaşıyorum. Heidi'yi biliyorum. Dedesini biliyorum. Bilmem işte Vayan Rottenmeier falan filan var şu bu der. Gitmez. Giderse de der ki bana çatır çatır yıllık ücret verin der. on iki milyon euro aldı. Yani Avrupa'nın A klas bir ülkesinde alabileceği maksimum yıllık ücret maksimum yıllık ücret dört milyon euro. Türkiye'de kaç olur? E, altı. Taş çatlasın altı milyon euro olur. Bu altının da üstüne bayağı düştüğümü düşünün. Bir altı dakika altı dediğimi düşünün. Tamam mı? Arka arkaya. Sıkmak da istemiyorum sizi. Kafanızda artmak istemiyorum. Ee, yani bu altıyı üstüne çok düştüğümü düşünün. Sonra gerisini zaten ha diyerek bulursunuz. Durum bu. Şimdi Talisca kısmında Fenerbahçe bu sezon Talisca'yı kiralamak, kulübü satmak istiyor. yüz iki maçta seksen altı gollük etki. Bir dönem Beşiktaş'ta da forma giydi. Ve Al Nassr'da yüz iki maça çıkmış, yetmiş altı gol on asist yapmış. Ben bir şey söyleyeyim mi? Al Nassr'da bunu yaptı ama Fenerbahçe'de. Şimdi Yağız Sabuncuoğlu'na bağlanalım. Sevgili Yağız, sendeyiz. Evet Mustafa Hocam, e, gelişmelerle karşınızdayım. Yağız Sabuncuoğlu diyor ki Al Nassr en, e, dur. Al Nassr Talisca ile ilgili Fenerbahçe'nin teklifini kabul etti bir nevi. Ve Talisca Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul etti diyor. Şimdi Fenerbahçe vitesi arttırdı. Al Nassr'la maaş konusunda bir pazarlıktalar. Bak Fenerbahçe Al Nassr'la maaş konusunda pazarlıkta. Ciddi mesafe kat etti ve Talisca Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul etti. Bunu biraz açacağım çünkü her bilgi de kısa söylenilmez arkadaşlar. Her bilgiyi kısa söylersen video video olmaz. Oyuncuya biz ligin kalan bölümü için küçük bir meblağ verelim diyoruz. Geri kalanını da kulübünden alsın diyoruz. Oyuncu okey. Kulübüne söylüyoruz. Kulübü diyor ki tamam. Biz futbolcuyu komple göndermek istiyoruz. Hani bizde durmasın. Maximin de öyle. Siz Fenerbahçe Maximin'i kiraladı zannediyorsunuz da bir bakmışsınız Maximin'i belki de bonservisini almış çıkacağız. Bu işler değişik işler. Ee, neyse Maximin'i karıştırmayayım, suyu bulandırmayayım. Fenerbahçe Talisca'nın kalan maaşını siz verin, bonservisini biz alalım o zaman diyor. Yazın ama diyor. Fakat Fenerbahçe'ye diyorlar ki işte şöyle böyle ve Fenerbahçe diyor ki biz hani harcama limitimiz, hani financial fair play yok. O kıskaçta değiliz. Rahat olun arkadaşlar. Bunu bana çok soruyorlar. Ama bizde harcama limiti diye bir şey var. Biz e, sattığımız futbolcu bonservisinin yarısını alıyoruz. Bunun da yarısını kullanabiliyoruz. O yüzden biz bonservisi almama taraftarıyız diyoruz.
Kulübü bize enteresan şeylerle gidiyor. Arkadaşlar şu an bak bir şey söyleyeyim. Uzun lafın kısası, hani rakam vermeden söyleyeyim. Ne demek istediğimi anlarsınız. Biz öyle bir pazarlıktayız ki Talisca'nın bonservisini bedava alıp ikinci dönem fiyatını, hani parasını o kulübe ödetip üç buçuk yıllık sözleşme imzalarsak şaşırmayın. Bir de bir şey söyleyeyim, ben önemli duyumları bir kere söyler geçerim. İkinciyi tekrar etmem. Al Nassr En Nesyri için Fenerbahçe'ye otuz milyon euro artı bonus teklif etti diyor Yağız Sabuncuoğlu. Yine hatırlarsınız, bu duyum yine benim duyumumdu. Ben size ne dedim? İnanılmaz bir şey oldu dedim. İnanmayacağınızı biliyorum ama otuz milyon eurodan daha fazla bir teklif geldi dedim. Siz de dediniz hocam o eşi, e, şeye kimse para vermez o kadar dediniz. Ben dedim ki arkadaşlar En Nesyri çok iyi bir forvet. Belki de Musa Sow'dan, Hooijdonk'tan daha iyi bir forvet. İnanmadınız. Şimdi herhalde inanıyorsunuz. Bakın. <clears throat> Belki de Musa Sow'dan, Hooijdonk'tan daha iyi forvet derken kastettiğim buydu. Adamın piyasası yüksek. Vallahi ben şunu söyleyeyim. Şimdi benim elimde bir arabam var. Allah herkese versin. Ben arabayı hani piyasa değeri ne kadar? yedi yüz seksen bin lira. Birisi dese ki ya Mustafa hocam sana sekiz yüz elli bin lira veriyorum. Bu arabayı bana sat. Ekspertize şuna buna hiçbir şeye sokmayacağım. Direkt arabayı bana ver dese. sekiz yüz elli bin lira bakın. Benim de hayalimde bir araba almak olsa. Almak istediğim araba da şimdikinden ucuz bir araba olsa. Atıyorum altı yüz bin liralık. Ne yaparım? Tamam derim. Ya sekiz yüz elli bin liraya al. Ben de atıyorum altı yüz bin liralık araba alayım. Kalan iki yüz elli bin liraya da gider altın yaptırırım. Kayserili adamdan alın oğlum. Tiyoları alın. Bak bunlar hayat dersleri. Bunlar öyle okullarda falan öğrenemezsiniz. Şimdi kâra geçerim değil mi? Ben desem ki ya hayır ben sekiz yüz elli düşünmüyorum. Yani dokuz yüz verseniz belki diyorum. Adam da tamam lan dokuz yüz diyor. Bak yedi yüz seksen bin lira diyorum piyasası. Adam dokuz yüz verdi. Şimdi ben satmazsam bana ne derler? Ee, söylemeyin arkadaşlar, ayıp. Yani bilin. Ben de Fenerbahçe yönetiminin aynısını diyorum. Satın. En Nesyri'yi Türkiye'de tek savunan adam benim. Bu adam bir gol atmaya başladı mıydı? Açıldı mıydı? Leblebi gibi sıralar. Türk yani Türkiye'de de atar, Avrupa'da da atar, milli takımda da atar. Atamazsa da asist yaptırır, yaptıramazsa da penaltı alır, almazsa da kırmızı aldırır dediğimde kahkaha atanlar şimdi diyorlar ki En Nesyri gitmesin. Ne oldu? Arkadaşlar Bak kapanmıyor. Ne oldu arkadaşlar? Ben dedim size değil mi? <coughs> Ben size En Nesyri için çok net bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe En Nesyri'yi satmayı düşünmüyor diyor Yağız Sabuncuoğlu. Satış stratejisi. Şimdi bonuslarla birlikte otuz iki milyon euroya çıktılar. Reddettik. Direkt otuz iki milyon euroluk teklifte bulundular. Hocam bak ben <clears throat> yani yıllardır ben yıllardır sosyal medyadayım. İşte ne bileyim böyle bir şey görmedim hocam. on dokuz buçuk aldım futbolcuya, bu kadar az gol atmışken kimse otuz iki vermez diyorsunuz. Arkadaşlar, santrafor istemelerinin sebebi Cristiano Ronaldo ayrılmak istiyor. Ronaldo'nun yerine adamlar En Nesyri'yi düşünüyor. Yağız Sabuncuoğlu diyor ha. Ben desem inanmazsınız. Ve Fenerbahçe diyor ki devre arasında ben En Nesyri'yi gönderirsem aldığım paranın yarısını harcayacağım. Yarısını harcayabildiğim için ben bu adamı bu paraya göndermem diyor. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bakın Yağız Sabuncuoğlu bu transfer gerçekleşmez gibi konuşuyor. Ben tam aksini konuşuyorum. Asıl bu transfer gerçekleşir. Hani yılların tecrübesine dayanarak ben söylüyorum. Yağız'ın yaşı benden küçük. Ben size yılların tecrübesiyle söylüyorum. Asıl bu transfer gerçekleşir. Kenara yazın. otuz dokuz milyon euro bile olmaz. kırk milyon euronun üstüne gerçekleşir. Fenerbahçe'nin istediği bu. kırk milyon euro ve üstünde bir bedel istiyoruz. Biz aslında kırk beş istiyoruz. Ama kırk deseler kabul edecek gibiyiz. Hocam şampiyonluğa giden takım devre arasında forvetini satmaz. Eğer devre arasında takım forvetini satarsa yerine forvet bulamaz. Yapmayalım hocam böyle şeyler mi dersiniz? Hocam on dokuz buçuğa aldık. Bak kırk milyon euro vallahi müthiş para. İki tane alırız hocam En Nesyri lan. En Nesyri köpeğin olsun. Birini ligde oynatırız, birini Avrupa'da. Hocam alalım alalım dersiniz. Değil mi? Valla ben En Nesyri'yi en çok savunan kişi olarak söylüyorum. Ben satarım. Ben Kayseriliyim. Ticareti bana sorun. Ben satarım. Allah göstermesin. Bu işin sakatlığı var. Bu işin formsuzluğu var. Bu işin eksiye gidişi var. Bu işin kötüye gidişi var. Ulan keşke dememek için <clears throat> yüksek bedele satarım. Ama Fenerbahçe'nin bence stratejisi satmak üzerine. Fakat tok, tok satıcıyı oynuyoruz. Hani bir nevi rol yapıyoruz bana sorarsanız. Ve şunu söyleyeyim. En Nesyri'nin kırk milyon euroya satıldığı bir evren düşünün. kırka kimleri alırsınız?
yirmiye kimleri alırsınız? Hani yarısı Bankalar Birliği'ne borç ödemesi olarak gitse yarısına da biz transfer yapsak. yirmiye kimleri alırsınız? Fenerbahçe Transfer Market'e hiç baktınız mı? Orada ne yazıyor biliyor musunuz? Fenerbahçe Transfer Market kulüp profilinde. Eksi yazıyor. Yani transferimizde eksi yazıyor. Eksi on dokuz nokta on dokuz milyon euro yazıyor. Sen kırka En-Nesyri'yi satarsan orada kaç yazacak? Not altı milyon euroya da yani altı milyon euroya e, şeyin alma durumu var. E, altı milyon euroya arkadaşlar Lincoln'un satılma durumu var. Bu arada Burak Kapacak'a geçmiş olsun. E, ben detay atladıydım. Burak Kapacak'ın geçen sene çapraz bağları kopmuştu. E, bu sene yeni yeni arkadaşlar çapraz bağ yırtığı düzelmek üzere. <clears throat> Hani devre arasına kadar düzelecek. Devre arasından sonra ikinci dönem muhtemelen Karagümrük'e kiralayabiliriz ya da Gençler Birliği'ne, bilginiz olsun. Burak Kapacak'ın böyle bir durumu var. Ee, Oosterwolde için Mayıs ayı çok geç. Onu söyleyeyim. Erken dönme ihtimali yüksek ama ne kadar erken dönme ihtimali var? Onu konuşmak istemiyorum. Bunu da anladık. Değil mi arkadaşlar? Bu arada Cristiano Ronaldo'yu ısrarla soruyorlar. Her videoda söylüyorum. Yine soruyorlar. Bana da kızmayın hocam, aptal mıyız biz? Niye ikide bir de söylüyorsun demeyin. Her şeyde söylüyor, soruyorlar. O yüzden de cevap vermek zorundayım. Kusura bakmayın. Ronaldo ile Fenerbahçe'nin bir alakası yok. Gelmez. Ama deseniz ki hocam otuz iki milyon euro vereceğiz. Verecekler. En Nesyri'yi alacaklar. Karşılığında ücretsiz olarak Ronaldo'yu bize verecekler. altı aylığına oynayacak. İkinci yarıda Fenerbahçe Ronaldo'ya yıllık ücret vermeyecek. Kabul eder misin? Ay şimdi var ya, hani çok zor bir soru bu ya. Ben kabul ederim. Edin Dzeko, Ronaldo ile sezonu bitiririm. Yaza da hani şimdiden Jonathan David'i falan ayarlamaya çalışırım. Yani klas sözleşmesi bitecek. Forvet ayarlamaya çalışırım. İmza parası on milyon euroyu veririm. Yazın hayvan gibi böyle kütürü kedi gibi forvet alırım. Onu da söyleyeyim. <coughs> Öksürük tuttu, pardon. Ama Ronaldo Fenerbahçe'ye falan gelmez. Hani insanları şey yapmanın lüzumu da yok arkadaşlar. <clears throat> Onu da belirtmiş olayım. Sandro Zufic ülkesinden Germanijak'a özel açıklamalarda bulunmuş. Livakovic harikaydı demiş.
Farkında mısınız? Zufic geldikten sonra Livakovic çok değişti. Onu çok iyi odaklanmış, motive gördüm. Fenerbahçe'de onu süsleyen her şeyi milli takıma da taşıdı. Elinden geleni yapıyor demiş. Ee, <clears throat> Livakovic de arada sırada birlikte Dinamo Zagreb maçlarını izliyoruz diyor. Ee, dışarıda sakin bir şekilde kahve içiyor, askerlerle falan fotoğraf çekiniyor demiş. Mourinho'nun antrenmanları hani paslar üzerinde çok çalışıyoruz. Bazı düzeltmeler yapıyoruz. Livakovic antrenmanlarına katılıyor, baskı altında kararlar veriyor. Topa sahip oluyor. Bu konuda çok başarılı ve oynadığı maçlarda bunun bir kanıtı. Burada Portekiz'e karşı yaptığı kurtarışlara bakıyorum. Maçın kazanılmasına kilit bir faktördü. Basitçe top onun istediği yere gidiyor ve bunlar dünyanın en iyi kalecilerinin nitelikleri diyor. Yani kalecilerin oyuna katılımlarından bahsediyor ve Mourinho dünyanın en iyisi diyor. <clears throat> Ya da en iyilerinden biri diyor. Tabii ki de beklentiler Livakovic'teki birçok şeyi arttırdı diyor. Güçlü olduğunun kanıtlarını gösterdi. Osijek maçında sakatlanmıştı. <clears throat> Sonrasında bir şeyler yapıldı edildi diyor. Ee, Zufic'le Livakovic kısa bir süre ayrı kaldı. Zufic Bjelica ile Trabzonspor'a, Livakovic de Dinamo'dan Fenerbahçe'ye gitti. Bjelica ile birlikte olmam bana çok yardımcı oldu. Çünkü orada Türk futbolunu ve baskının ne demek olduğunu hissettim. Fenerbahçe'ye geldiğimde zaten biraz ön bilgim vardı. Uyum sağlamak daha kolay oldu diyor. Hani Fenerbahçe Kayserispor'a konuk olacak. Ne diyor? Trabzon'a karşı kırmızı kart gördüm. Haksızlığa tepki gösterdim. Beni tribüne gönderdiler diye açıklam açıklıyor Jose Mourinho. Hani <clears throat> kısa sürede güvenini aldım diyor Mourinho'nun. Doğru, yani o maçta enteresandı. Mourinho ile mükemmel bir ilişkimiz var. Bana işimde gerçekten büyük bir özellik verdi. Birlikte antrenmanlar düzenliyor. Detayları analiz ediyor ve çalışma sürecine katılıyoruz. Genel olarak İtalyanca konuşuyor ve iş ahlakı yüksek. Bakın antrenmanın genel olarak nasıl İtalyanca konuşuyor lan? Portekizli bu adam. Antrenmanın kendisinden bahsetmiyoruz. Sabah sekizde gelip dörde kadar kalma kuralı var. Yani sekiz saat boyunca futbola ve bir sonraki maça hazırlanmaya odaklanıyorsunuz. Ve Mourinho antrenmana ilk gelen son çıkandır. Karizması enerjiyle patlıyor, parlıyor ve o zaman da onu takip etmek, yaptıklarını yapmak <clears throat> mantıklı diyor. Valla Mourinho bir marka. İnşallah bir şeyleri de oturtur Fenerbahçe'ye. En azından Fenerbahçe'ye bir kültür oturur. Ve bu kültür sonsuza kadar sürer. Ee, daha da profesyonelleşe profesyonelleşe daha da sürer arkadaşlar. Çünkü kültür önemli. Bir zaman Ajax'ın U on iki takımı da U altı takımı da U yedi takımı da aynı sistemden oynuyordu. Ve sistem takımı iken Ajax çok iyiydi. Ama sonra bozdular. Bozduktan sonra zaten yağmur gibi böyle yani yağdı başarısızlıklar. Anlatabiliyor muyum?
Leipzig'te yeterli forma şansı bulamayan Elif Elmas takımdan ayrılmak istiyor. Anladınız siz onu. Anladınız, anladınız. Vallahi anladınız. Bir şey söyleyeyim mi size? Lifleri yırtılmış bu arada. Dönüşü çok zor. bir Ocak iki bin yirmi dörtte gitmiş yirmi dört milyon euroya. Giderse kiralık gider. Ancak bu böyle değil. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin transfer marketine eksik yazmışlar. on dokuz nokta iki milyon euro aldık biz Elif'ten. Ve <clears throat> e, bir buçuk, şey, bir nokta dört milyon euro daha alma ihtimalimiz vardı. Sanırım onu da alacağız. Belli bir maç sayısına çıktığı için. Elif Elmas'ın Fenerbahçe'ye gelmesini ister misiniz? İstersiniz. Kaça istersiniz? E, kaça istersiniz Elif Elmas'ı? <clears throat> Ya yaşı yirmi beş olmuş. Bakın yaşı yirmi beş olmuş. Şimdi Medina için on milyon eurolar, on beş milyon eurolar falan konuşuluyor. Yaşı yirmi iki. Medina'nın yaşı yirmi iki. Elif Elmas'ın yaşı yirmi beş. yirmi dört Eylül doğumlu. Medina'da bir Haziran doğumlu. Vallahi Medina'yı eğer yedi sekiz milyon euro bandına alacaksak çok iyi. Ben bu çocuğu izledim, beğendim. Bu çocuktan olur. <clears throat> Elif Elmas'ı yedi sekiz milyon euro bandına alacaksak bana sorsalar ben Elif Elmas'ı seçerim. Onu da söyleyeyim. Ama yani e, Elif Elmas takımdan ayrılmak istiyor. Kesinlikle ayrılmak istiyor. Fenerbahçe ihtimali Fenerbahçe ihtimali yok gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü <clears throat> kiralık gönderecekler. Oynama garantisiyle. Fenerbahçe e, oynama garantisiyle kiralık alamaz ancak satın alma opsiyonunu alır. Ona da yanaşır mı bilmiyorum. Son haberim Yağız Sabuncuoğlu Fenerbahçe Adidas'ta beş yıllık anlaşma yaptı. beş yıllık anlaşma yaptı. Adidas forma tedariği için Fenerbahçe'ye beş yıl için toplam altmış milyon euro ödeyecek. Mustafa Hoca yine bildi. Hatırlıyor musunuz? Sercan Hamzaoğlu'nun sekiz dediği yerde Mustafa Hoca kaç demişti? on iki. Hatırladınız mı? Hatırladınız. Ancak ben size dedim ki arkadaşlar bak ben A takımdan falan bahsetmiyorum. Ben Adidas anlaşmasından bahsediyorum. Diyor ki futbol şubesi için kırk milyon euro. beş kere sekiz kırk. Doğru. Sercan Hamzaoğlu'nun duyumu da yüzde yüz doğru oluyor. Diğer şubeler için yirmi milyon euro. <clears throat> Basketbolda, futbolda hepsi de altmış milyon euro arkadaşlar toplam. Bakın Fenerbahçe'ye altmış milyon euroluk müjde. Cristiano Ronaldo ister misiniz? Ben başlığa bunu koyacağım mesela.
Fenerbahçe altmış milyon euroluk müjde. Cristiano Ronaldo ister misiniz? Güle güle En Nesyri. <clears throat> Ben o Cristiano Ronaldo sorusunu durduk yere sormadım. Ama Ronaldo falan gelmez Fenerbahçe'ye. Kandırmayın. üç beş tane tıklama için kandırıkçılık yapmayın. Yani Cristiano Ronaldo Fenerbahçe'ye asla gelmez. Kandırıkçılık yapmayalım. Ama gelirse de başımızın gözümüzün üstüne. Biz kimleri kabul ettik? En Nesyri gidebilir. Ee, karşılığında Ronaldo gelebilir. Hocam işte Talisca için Fred diyorlar. Alakası yok. Ee, İsmail Yüksek bence kalacak. Bartuğ Elmaz bence gidecek. Onu da söyleyeyim. Archie Brown'da farkındaysanız döndüler. Ben gelmeyecek, sol bek almayacağız dediğim için döndüler. Daha da dönecekler. Ve ben daha da iddialı bir cümle kurayım arkadaşlar. Çok daha iddialı bir cümle kurayım. Müsaadeniz varsa. E, Kostic ve Levent Mercan'la sezon tamamlanacak arkadaşlar. Yani Fenerbahçe sol bekte Kostic ve Levent Mercan'la devam edecek. Haberiniz olsun. Sol bek alınmayacak. İnşallah anlatabilmişimdir. Bunun dışında da e, forma çekilişi var kanalımızda. Arama yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Beşiktaş maçına özel. Hocam daha Beşiktaş maçına çok var. Sen niye şimdiden başladın? Arkadaşlar katılım çok olsun diye şimdiden başladık. Olabildiğince her gün ya da birkaç saatte bir yorum yazın. Her yazdığınız yorumda farklı bir kişi gibi algılanın. Şansınızı yükseltin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Benim aktaracaklarım bu kadar. Ee, videoyu eğer anlamadıysanız bir daha baştan izleyin. Beğeni atmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar.